Ha ha, neredesiniz acaba? Başka bir yere gitmiş olamazsınız. Aa, buraya bak, hayvanları da almışlar. Siz benden kaçabileceğinizi mi zannettiniz? Ha ha ha. Neredesiniz bakalım? Ha, ha, ha. Hepsi orada. Benim görmediğimi zannediyorlar. Ezikler. Ha, ha. Çıkın oradan! Ay, ay. Kızlar, kızlar çabuk çıkın. Kızlar çabuk çıkın. Kafasına vurdum. Kızlar çabuk çabuk.
Kaç kaç kaç.
Koşun koşun koşun.
Kızlar çabuk asansöre koşun, kaçacağız.
Koş koş koş.
Ela çabuk tuşa bas geliyor.
Çok korkuyorum. Çabuk inin, çabuk çabuk. Kızlar, kızlar çabuk çabuk. Gelin gelin. Kızlar gelin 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 gelin. Çabuk çabuk.
Ay Ela Hanım, güvenlikler de bayılı orada. Ay
Çabuk gidin, gidip onları uyandırıp kaçmamız lazım.
Kapat kaç kaç.
Kapat kapat Bayılmışlar. İdris bayılmış. Uyanın uyanın Kemal Poyraz uyanın.
Uyanın.
Ay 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 hanımım.
Yapacağız biz.
Ay kimdi o?
Ay bir tane palyaço bizim peşimize takıldı. Biz Deniz'in doğum gününde gittik. Çabuk, iyi misiniz siz?
İyiyiz iyiyiz ya, biraz baygınlaştık. O neydi öyle bize sıktı?
Ay herhalde zehir gibi bir şeydi. Siz isterseniz buradan hastaneye gidin, ben size söyleyeyim. Bak sizi zehirlemiş olabilir.
Tamam tamam hanımım, biz hastaneye gidelim, çabuk siz de gelin.
Tamam hadi siz buradan hastaneye gidin. Biz de sizin yanınıza gidelim. Sonrasında ne yapacağız artık bilmiyorum. Çabuk kaçın. İnşallah eve zarar vermez o şeytan.
Ay ay ya ben de sabahtan beri hastanede her yerde şu tavayla geziyorum ya.
Ay sen neyse onu bir yere bırakırsın da kızlar biz ne yapacağız ya? Ya ben de hiç bilmiyorum ki ne yapacağımızı kızlar, bu bize bela oldu. Ya kızlar ben size dedim ki bakın eğer gerçekten o zaman gitseydik başımıza hiçbiri gelmeyecekti ama hiç kimse beni dinlemedi çünkü hiçbirinizin tınında değildim kızlar.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya canım Alya'cığım, biz o zaman bu kadar ciddi olduğunu nereden bilebilirdik? Kızlar kızlar tartışmayı bırakın. Hayvanları da görevlilerin yanına bırakacağız ve tavayı da bırakacağız. Sonra da biz bu psikopatın peşine düşeceğiz. Bize yaptıklarının bedelini ödeteceğiz ona.
Bence de kızlar, ben şimdi bir hemşireyi çağırayım bu hayvanları bırakabileceğimiz bir yer var mı diye. Sonrasında da kızlar gideceğiz başka bir yere, artık eve asla giremem ben bu saatten sonra. Gidelim kızlar ve bu adamı araştıralım, kimmiş, neyin nesiymiş, niye bize bela oldu, hepsini araştıralım. bunun başına bela açacağım.
Yani kızlar, Bu iş çok ciddi. Niye biliyor musunuz? Yani görevlileri bile zehirleyecek kadar gözü kararmış ve bizim onunla ne alakamız var? Ben bunu anlamıyorum ya. Neyse ben şu tavayı şöyle şuraya tamam.
bırakayım. Hop
Hadi kızlar hadi kızlar hemen sen hemşireyi çağır, biz gidelim.
Tamam. Bakar mısınız? Buyurun. Pardon da bizim şu an hani hayvanları bırakabileceğimiz bir yer yok da burada şey var mı hayvanları bırakabileceğimiz bir yer? Tabii tabii var. Siz bana hayvanları verin gidebilirsiniz. Ben onları yukarı kata çıkarırım.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kızlar hayvanları buraya bırakın hadi.
Teşekkür ederiz. Kızları hadi bırakıp gidelim.
Ay çok teşekkür ederiz gerçekten. Hadi kızlar biz gidelim. Kızlar şimdi bu adamın her şeyini araştıracağız, tamam mı? Deniz, sen bana bu adamı ayarladığın sitenin ismini söyle.
Tamam.
Ben burada bilgisayardan her şekilde detaylarını araştıracağım. Adamın ismine falan bakacağım. Kızlar siz de daha önce kitaplarda veya dergilerde bu şekilde bir adam çıkmış mı veya katil palyaço diye bir şey var mı? Hepsine bakın, tamam mı? Bu adamın bugün izini bulacağız.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
İdil ne oldu? İdil ne oldu?
İdil ne oldu?
Kızlar biliyor musunuz? Bu adam daha önce bir doğum günü partisine daha katılmış ve o doğum günü partisindeki insanların da bizimki gibi peşine düşmüş. Ve o onları yakalamış, yani bizim gibi kaçamamış o insanlar ve o insanlar bir daha hiç bulunamamış.
Ne diyorsun İdil Su?
Gerçekten bakın burada yazıyor.
Kızlar şaka mı bu?
Katil palyaço diye. Bu adam o adam değil mi? Şapkası da aynı.
Bir dakika bakayım canım.
Bak.
Aa, kızlar gerçekten o İdil Su doğru söylüyor.
Evet. Kızlar inanamıyorum.
Aa.
Düşünebiliyor musunuz? Biz eğer oradan kaçamasaydık aynı şeyler bizim de başımıza gelecekti.
Kızlar kızlar kesinlikle bu adamı destekleyen ve ona yardım eden biri olmalı. Bu adam her şeyi kendi yapıyor olmamalı. Bu adam gerçekten bize de böyle olacak. Bizim kesinlikle bir şey yapmamız lazım ya.
Hii. Kızlar.
Ne oldu?
İnanamazsınız. Az önce burada okudum. Burada yazıyor. Bu katil palyaçonun bir tane daha arkadaşı varmış. Yanında hep beraber çalışan bir kadınmış.
Hı hı.
Bununla beraber de insanları yok ediyorlarmış. Onların başına bela oluyorlarmış. Yani bir kişi daha var aralarında, haberiniz olsun. Daha kötü yani.
Ay, İdil Su kızlar ne yapacağız? İki kişiler demek ki.
Evet. Yani kızlar diyelim şimdi biz palyaçodan kurtulduk.
Allah'ım ne yapacağız?
Ya bu kadın ne olacak? Demek ki bunlar dostlar ya.
<laughs>
Bir de ya palyaço bu kadına da haber verirse ya birdiler iki oldular. Gerçekten mükemmel.
Kızlar size bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle artık bu kadın mı neyse bu kesin o insan işin içinde. Yoksa bu adam bence her şeyi kendisi yapamaz. Nasıl bir psikopatsa bize taktı gerçekten de ya. Uf uf.
Ay evet. Neyse kızlar yarın bir sabah olsun. Biz şimdi sizi ben anneannemin falan evine götürüyorum. Orada uyuruz. Yarın sabah olunca kızlar hep beraber gideceğiz ve bu palyaçonun peşine düşeceğiz, tamam mı? Palyaçoyu takip edeceğiz. Kimlerle görüşüyor, nerelere gidiyor, hepsini kayıt altına alacağız ve polislerin eline vereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ben bu sefer bu adamın yaptıklarının yanına kar bırakmayacağım.
Tamam kızlar, hadi toparlanın anneannemgile gidelim. Koşun koşun.
Evet hadi.
Ay kızlar yepyeni bir güne uyandık ve bugün o palyaço yaptıklarının hepsinin bedelini ödeyecek.
Ay Deniz niye gelmedi derken geldi. Ay kızlar çok özür dilerim, ben biraz geç kalmışım da geldim. Siz bir şey bulabildiniz mi? Ne yapacağız bugün? Ya işte biz de bilmiyoruz ki nereye gitsek. Ha kızlar bu arada ben size söylemeyi unuttum. Ne oldu?
Ne oldu?
Ben akşam eve gittikten sonra biraz daha araştırdım kitapları ve şey buldum. Bu Ati Palyaço'nun Toca Life World'de gittiği bir deposu varmış. Her zaman oraya gidiyormuş. Ben her şeyin adresini falan da öğrendim. Bence oraya gitmeliyiz. Çünkü yalnız gidebileceğimiz tek yer orası ve o adam her zaman oraya gidiyormuş. Yani onun evi gibi bir şeymiş orası.
Bence de oraya gidelim kızlar.
Haydi o zaman akşam olmadan gidelim çünkü ben akşam çok korkuyorum.
Evet ben de. Hadi o zaman gidelim. Tamam hadi gelin siz beni takip edin. Kızlar işte burası. Ay kızlar çok korkunç bir yer ya. Burada yaşanır mı?
Aynen.
Ay kızlar ben çok korkuyorum.
Kızlar karşıda ben birini mi görüyorum? Aha, şimdi siz göreceksiniz. Alo.
Kızlar sessiz olun, kesin o dostuyla konuşuyor.
Biriyle konuşuyor.
Biriyle konuşuyor.
Alo. Evet dostum. Onlara gününü gösterecektim fakat bana engel oldular. Ama onlara gününü göstereceğiz. Akşam burada ol. Evet saat 10'da burada ol. Görüşürüz dostum. Ha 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 ha.
Kızlar işte bakın dostu bu demek, bahsettiği kişi bu. Evet kızlar o zaman şöyle yapalım. Şimdi evlerimize gidelim. Saat 10'da burada buluşalım yine, tamam mı?
Evet kızlar saat 10'da hepimiz burada oluyoruz.
Hadi. Kızlar geldik de bu dostu denilen şey niye gelmedi? Herhalde birazdan gelir, bekleyelim ya. Ya bir şey söyleyeceğim ya, buradan gelirse o zaman ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Kızlar biri geliyor, biri.
Dostum. Merhaba dostum.
Ay kadın Ela. Bu gizemli kadın. İdil Ela ne oldu?
Kızlar ne oluyor?
Kızlar biliyor musunuz biz karavan tatiline gitmiştik ya, o zaman size birinden bahsetmiştik işte bize böyle takıldı falan. Kızlar o kadın bu kadın gizemli kadın bize dalanmış. Ela bunlar ortaklar mı?
Ceme kız Ceme.
Kızlar yemin ederim o bu kadın gizemli kadın bu bize balta falan çekiyordu.
Evet. Gidiyorsun demek ki buna ortaklar ve kızlar bu bize bildiğin bir büyü gibi bir şey yaptı.
Bu kadın ışınlanıyordu falan. Ay çok korkunç.
<laughs> Kızlar biz ne biçim bir şeyin içine düştük? Aha dostum oradalar. Gerçekten mi görmedim. Şunlara bak. Dostum korkma. Arkalarına ışınlanayım da onlar günlerini görsünler. Ha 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 ha.
Aa, bakın yine yok oldu, yine yok oldu o kadın.
Ya bu akıl almaz bir şey.
Burada.
Ne işiniz var burada? Yakalayın!